Selamünaleyküm Car Sound Ambiyans takipçileri. Aracımız Q5. Q5'lerden bayağı bir yaptık da bu da değişik bir araç. İçerisi bayağı dolu. Diğerleri gibi plastik ve metal değil işlem yaptığımız yerler. Bununki ceviz kaplama yapmışlar. Çok güzel bir uygulaması var içerisinde, kapılarında. Biz çok beğendik. Ne kadar bizi zorlasa da gayet hoş ve güzel oldu. Göremiyorsunuz şu an yapılan işlemi. Tabii ki bizim yaptığımızın ayrıcalığı olması lazım. Hortum ve diğerlerinden hiçbir şekilde burada işlemin olup olmadığı belli olmasın. Dört kapı, kapı ceplikleri, ayak aydınlatma, ön göğüs olarak. Bu aracımıza bir de ekran uygulaması yapıldı. Aracımızda görüyorsunuz çoklu renk sistemi uygulaması, yine 64 renk dediğimiz. Kumanda kontrollü, istediğimiz rengi seçip bırakabiliyoruz buradan. Işık şiddetini kısıp açabiliyoruz bakın. Orta konsol olmuyor bunlarda. Gayet güzel olur aslında olsa ama yer yok, müsait değil. Arka kapılarımızda da aynı şekilde. Bakın. Çoklu renk, biz meşhur pembemizi alalım. Mercedes pembesi Audi'de. <laughs> Çok da güzel oluyor. Arabanın içerisinde gayet kaliteli ve güzel duruyor. Şöyle oradan çekerken hızlı bir şekilde medyanın da şeyine geçelim. Audi menüsünde çalışıyor. Yine gördüğünüz gibi oradan 4 GB RAM, 32 GB hafıza, 8 çekirdekli IPS ekranlı ürün kullanıyoruz. Video seçeneklerimizi seçip buradan videolarımızı oynatıp ileri alabiliyoruz. Geri yapabiliyoruz dokunmatik olarak görüyorsunuz. Audi logomuz da var buradan. Kısaca gayet hoş oldu. Ekranı buradan kapatabiliyoruz. Giderken gözümüzü almasın diye tekrar dokunduğumuz zaman açılıyor. Ön bellek temizlemesi falan. Normal Android olduğu için haliyle cep telefonuyla aynı özelliklere sahip. Yandex, YouTube, Z-Link dediğimiz CarPlay sistemi de özelliği de var cihazda. Hoş bir cihaz. Arabanın kendi menüsüne de buradan dönüş yapıp tekrar arabanın menülerinden hiçbir şey kaybetmeden aynı şekilde kullanabiliyorsunuz. Tekrar dokunduğumuz zaman da yine diğer menümüze geçiş yapabiliyoruz. Evet Car Sound Ambiyans takipçileri, bugünkü araçlarımızdan bir tanesi de bu. Ben şöyle arkamıza alalım şeyimizde neyi? Neydi? Logomuzu ve kurumsal yüzümüzü de oraya görünsün şöyle. Ben Car Sound'dan Kubilay Kestek, kamera arkasındaki kardeşim Nuri Çakmak, sizlerle olmaktan gurur duyuyoruz. Sağ alt köşeden beğenmeyi unutmayın. Hepinize hayırlı günler. Görüşmek üzere.